Düşünün, bir sabah uyanıyorsunuz ve tüm bildiklerinizin yanlış olduğunu görüyorsunuz. İlk insan kimdi? Gerçekten Adem mi? Peki ya Havva? Cennetten kovulma hikayesi, insanların yaratılışı ve evrim. Hepsi anlatıldığı gibi mi? Dini metinler bize Adem'in topraktan yaratıldığını ve Havva'nın onun kaburga kemiğinden oluştuğunu söylerken, bilim dünyası insanın milyonlarca yıl süren bir evrim sürecinden geçtiğini iddia ediyor. Ama işin en ilginç yanı her iki anlatımın da bazı noktalarda kesişiyor olması. Bugün ilk insanı hem dinlerin hem bilimin gözünden ele alacağız. Bu video bugüne kadar duyduklarınızı sorgulamanıza sebep olacak. Hazırsanız zamanın başlangıcına gidiyoruz. Videoya geçmeden önce beni desteklemek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Adem kelimesi farklı dillerde ve kültürlerde anlam kazanmış köklü bir isimdir. İbranice kökeni Adam kelimesinden gelir. Bu kelime insan, adam veya topraktan gelen anlamına gelir. Ayrıca İbranice'de Adama kelimesi toprak anlamına gelir. Bu da dini anlatımlarda Adem'in topraktan yaratıldığıyla ilişkilendirilir. Arapçada Adem kelimesinin kökeni ve anlamı tam olarak bilinmese de bazı yorumlara göre toprak veya karışım anlamına gelir. Sümer ve diğer antik kültürlerde Adapa isimli bir karakter bulunur. Adapa, tanrılar tarafından yaratılmış bilge bir insandır. Bazı araştırmacılar Adapa'nın Adem figürüyle bağlantılı olabileceğini öne sürer. İlk insan denildiği zaman şüphesiz ki akla gelen ilk kişi Adem'dir. Peki dinler Adem'i nasıl yorumlar? İslam'a göre Adem Allah tarafından topraktan yaratıldı ve ona ruh üflendi. Cennette Havva ile birlikte yaşadı ancak yasak meyveden yemesi nedeniyle dünyaya gönderildi. İlk peygamber olarak insanlara doğru yolu gösterdi. Hristiyanlıkta Adem Tanrı tarafından yaratılan ilk insandır ve Havva onun kaburga kemiğinden yapılmıştır. Hemen burada söylemek istiyorum ki Kur'an-ı Kerim'de Havva ismi geçmemekte ve Havva'nın Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığı gibi bir bilgi bulunmamaktadır. Hristiyanlıkta yılan tarafından kandırılan Havva, Adem'i yasak meyveyi yemeye ikna etti ve günah kavramı doğdu. Adem ve Havva tarafından cennetten kovularak dünya hayatına mahkum edildi. Yahudilikte Adem ve Havva Tanrı'nın yarattığı ilk insanlardır ve dünyaya günahsız olarak gönderilmiştir. Yasak meyve hikayesi burada da geçerlidir. Ancak orijinal günah kavramı Hristiyanlıktaki kadar vurgulanmaz. Sümerler mitolojisinde ise Adapa, Tanrı Enki tarafından yaratılmıştır. Bilgili ama ölümlü bir insan olarak tarif edilir. Yunan mitolojisinde Prometheus insanları çamurdan yaratmış ve onlara ateşi vermiştir. Peki gerçekten ilk insan tek bir kişi miydi? Ve insanlar nasıl çoğalmaya başladı? İşte bu noktada işler biraz garipleşiyor. Birçok inanış Adem ve Havva'nın yasak meyveyi yedikten sonra cezalandırılarak dünyaya gönderildiğinden bahseder.
Peki gerçek aslında daha derin olabilir mi? İslam'a göre Adem ve Havva şeytanın kandırmasıyla yasak meyveyi yedikten sonra dünyaya gönderildi. Ancak bu bir ceza değil, insanın dünya hayatındaki sınavının başlangıcıydı. Hristiyanlıkta ise bu olay orijinal günah olarak kabul edilir. Yani Hristiyanlıkta insanlar İslamiyet'te olduğu gibi günahsız olarak doğmaz ve bu yüzden vaftiz edilirler. Gnostik inanışlara göre yasak meyve aslında bir cezalandırılma değil, insanın bilinç kazanmasıydı. Yani Adem ve Havva bilgiye ulaşarak yüce olmanın ilk adımını attı. Acaba buradaki yasak meyve gerçekten bilgi ve farkındalığı mı temsil ediyordu, yoksa insanın iradesini sınamak için mi konulmuştu? Gelin biraz da bilimsel yönleriyle ilk insanın evrimleşme sürecine bakalım. İlk atalar Sahelanthropus gibi türler maymun benzeri özelliklere sahipti ama iki ayak üzerinde yürüyebiliyorlardı. Ünlü Lucy fosili iki ayaklı yürüyüşle modern insanın atası olarak kabul ediliyor. Homo türleri ve ilk alet kullanımı. Homohabilis taş aletler yapan ilk insanımsı tür olarak kabul edilir. Homoerectus ise Afrika'dan çıkıp Avrupa ve Asya'ya ulaşmış, ateşi kullanmayı başarmıştı. Modern insanın ortaya çıkışı ise Homo sapiens'in yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika'da evrimleşmesiyle başladı. Homo sapiens Neandertallerle karşılaşır ve genetik olarak karışırlar. Bugün bile insanların D N A'sının yüzde bir ikisinin Neandertal genleri içeriyor olduğu biliniyor. on bin yıl önce tarım devrimiyle insanlar yerleşik hayata geçti ve büyük medeniyetler kurmaya başladı. Genetik çalışmalar tüm insanların yüz binli iki yüz bin yıl önce yaşamış ortak bir ataya dayandığını gösteriyor. Buna bilim dünyasında genetik Adem ve genetik Havva deniyor. Bilim insanları tüm modern insanların ortak atalarının genetik izlerini takip ederek iki önemli kavram ortaya koymuştur. Genetik Adem ve genetik Havva. Ancak bu terimler dini anlatımlardaki Adem ve Havva'yı ifade etmez. Aksine genetik bilimin ortaya koyduğu bilimsel ataları temsil eder. Genetik Adem terimi bugün yeryüzünde yaşayan tüm erkeklerin ortak atası olan bir erkeği ifade eder. Bu kişi Y kromozomunu nesilden nesile aktararak günümüze ulaştıran en eski erkek atadır. Genetik çalışmalar ise bu kişinin günümüzden iki yüz bin ile üç yüz bin yıl önce Afrika'da yaşadığını söylüyor. Y kromozomu babadan oğula değişmeden aktarıldığı için genetik Adem kavramı da tüm erkeklerin Y kromozomu analiz edilerek bulunmuştur. Genetik Havva kavramı da Bugün yeryüzünde bulunan bütün kadınların ortak atası olarak kabul edilen kadın kişisidir. Bu kişi mitokondriyal D N A'sını tüm insanlara aktarmış olan en eski ortak dişidir. Genetik araştırmalara göre bu dişi günümüzden yüz elli bin yıl ve iki yüz bin yıl önce yaşadığı varsayılan kişidir. Mitokondriyal D N A sadece anneden çocuğa geçer ve zamanla çok az değişime uğrar. Genetikçiler insanların mitokondriyal D N A'sını inceleyerek ortak bir kadın ataya kadar geri gitti. Burada çok önemli bir nokta var, bilmiyorum fark ettiniz mi? Dini anlatımların aksine bilimsel yaklaşımda Adem ve Havva kişisi aynı zaman diliminde yaşamamış olabilir. Bu iki kişi muhtemelen birbirini hiç tanımadı, hatta aynı bölgede bile yaşamamış görünüyor. Sonuç olarak bilimsel anlamda tüm insanların genetik olarak bağlandığı iki ortak ata vardır. Ancak bu tüm insanlığın tek bir erkek ve kadından türediği anlamına gelmez. Onlar yaşadıkları dönemde binlerce insandan sadece bazı genleri aktarabilmiş şanslı bireylerdi. İlk insan çifti değil, sadece genetik soy hatlarımızın en eski ortak noktalarıydı. Bilimsel çalışmalara göre onlar yaşadıkları dönemde binlerce insandan sadece bazı genleri aktarabilmiş şanslı bireylerdi. İlk insan çifti değil, sadece genetik soy hatlarımızın en eski ortak noktalarıydı. Peki yine herkesin bu konular açılınca en baş sorusu şu: İnsanlık nasıl çoğaldı? Dini anlatımlara göre Adem ve Havva'nın çocukları dünyada yayılmıştır ve insanlık böyle çoğalmıştır. Peki ama nasıl? Kardeş evliliğiyle mi? İslami kaynaklara göre Adem'in çocukları çiftler halinde yaratıldı ve birbirleriyle evlenmeleri yasaklandı. Kur'an'da çoğalma süreci hakkında net bir bilgi verilmez. En yaygın rivayet farklı doğumda olan kardeşlerin evlenmesiyle çoğaldıkları yönündedir. Rivayetlere göre Adem ve Havva'dan doğan her çocuk ikiz olarak doğar. Bir kız bir erkek olarak. Aynı batında, aynı doğumda doğan kardeşler birbiriyle evlenmezlerdi. Ama farklı doğumdan gelen kardeşler birbiriyle evlendirilirdi. Ancak bazı alimler Allah'ın özel bir düzen yaratmış olabileceğini ve insanları bir mucize ile çoğalttığını savunur. Hristiyanlığa göre ise yaratıcı Havva'dan sonra başka insanlar da yaratmış olabilir. Peki bilim bu konuda ne söylüyor? Bilim insanları modern insanın yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika'da ortaya çıktığını ve zamanla dünya geneline yayıldığını düşünüyor. Dini anlatımlarda insanların Adem ve Havva'dan türetildiği söylenirken bilimsel araştırmacılar ise modern insanın küçük bir topluluktan türediğini söylüyor. Genetik çalışmalar insanların kurucu popülasyon adı verilen birkaç bin kişilik küçük bir gruptan geldiğini söylüyor. Yani insanlık tek bir çiftten değil, birbirine gen havuzu olarak benzeyen küçük bir grup içindeki çiftleşmelerden çoğaldığını söylüyor. İlk topluluklar küçük olduğu için kaçınılmaz olarak yakın akrabalar arasında çiftleşme yaşandı. Ancak modern insan Neandertaller ve diğer Homo türleriyle de melezleşti. Bugün bile bazı toplulukların D N A'sında Neandertal ve Denisovan genleri bulunur. Biliyorsunuz ki akraba evlilikleri uzun vadede zararlıdır. Çünkü genetik hastalık riski fazladır. İnsan topluluklarının da zaman içerisinde karışarak genetik çeşitliliklerini arttırdıkları ve bunun da sağlıklı genlerin ortaya çıkmasını sağladığı biliniyor. Sonuç olarak bilimsel yaklaşımda ilk insanlar muhtemelen küçük gruplar halinde yaşadı ve yakın akrabalar arasında çiftleşme ile çoğaldı. Ancak zamanla farklı insan gruplarıyla karşılaşarak genetik çeşitliliği arttırdılar. Günümüzde modern insanın genetik yapısı bu binlerce yıllık süreçten gelen bir miras taşıyor. Dinler Adem'i ilk insan olarak tanımlarken bilim insanları ise ilk insanın evrimle ortaya çıktığını söylüyor. Ama her iki görüşte de bazı noktalar bir. Çünkü genetik bilim tüm insanların ortak bir atadan geldiğini kabul ediyor. Dini anlatımlar insanın topraktan ve çamurdan yaratıldığını söylüyor. Bilim de ilk insanın elementlerinin dünyadan geldiğini kabul ediyor. Öyleyse Adem gerçekten var olmuş muydu yoksa sadece bir metafor muydu? Bu sorunun cevabı belki de sonsuza kadar tartışılacak. Ama tek bir gerçek var. İnsanlık nereden geldiğini araştırmaya devam edecek. Bizler gerçekten nereden geldik?